Şu anda Toyota Corolla'nın değişen kapısının içindeki malzemeleri söküyoruz. Bu kapıdaki bütün malzemeler bu kapıya geçecek. Aracımız boyadan geldi. Boyadan geldikten sonra toplama işlemimiz devam ediyor.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Ben Yücel, Yes Motors'tan. İlgiyle beklenen Corolla, 2010 model Corolla aracımızı hazırladık. Aracımız bitti. Ve aracımıza Ankara'dan sevgili dostum Habib talip oldu ve aracı istedi. Biz onunla anlaştık ve aracı ona parasını bize gönderdi. Parayı gönderdikten de ortalama 2 hafta veya 3 hafta içerisinde arabayı hazırlamış olduk. Şimdi bu araç arkadaşlar Ankara'da olacak. Videonun sonunda da aracın şöyle dıştan bir videosunu çekeceğim. Aracın durumunu anlatacağım ve sizlere de yine sunacağım. Niye? Habib bizim dostumuz. Hani bir yandan bineyim bir yandan para kazanayım gibisinden arabayı da almaya niyetli oldu. Ticarette de böyle şeyler de gayet normal olan şeyler. Kimse hani oradan yazmasın ki vay efendim piyasa şişiyor, vay efendim şöyle, vay efendim böyle. Ben zaten bu arabayı ilan yaptığım zaman yine 200 bin liraya verecektim. Fakat Habib'e ona göre bir fiyata verdim. Sizlere de arkadaşlar bu aracın fiyatı 188 bin TL olacak. Yani kafanıza yatarsa daha iyileri vardır. Daha iyilerine de bakın. Hani onlar daha uygundur belki. Onlara bakın. Kafanıza yatarsa onları değerlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu aracın durumundan da biraz bahsedersek 2010 model 6 ileri elegant modeli. Karartmalı dikiz aynası, yine dijital klimalar. Araba gayet hoş. 153 bin kilometrede Toyota Corolla 1.4 dizel. Kral sen ne yaptın Habib, beğendin mi bu aracı?
Abi on numara araba.
Allah güle güle binmeyi nasip etsin.
Eyvallah, sağ olasın.
İnşallah bindikten sonra satma kararın devam eder. Çünkü Toyota'lar harbi böyle şey, mantık evliliği. Yani arabayı kullandıkça kullanasın geliyor. <laughs> Aşk evliliği pardon. Ne oluyor sen? <laughs> Toyota'lar güzel araba. Toyota, şimdi bendeki 2021 Toyota'nın da bugün arkadaşlar satışını verdim. Bir galerici dostumuz aldı onda. Ondan sonra yine genelde galericiler falan da alıyor araçları. Alıyorlar, satıyorlar. Bir şeyler oluyor işte. Ticaret döngü böyle devam ediyor. Şimdi biz arabanın dışını çekeceğimiz yere geçeceğiz de. Şu anda da arkadaşlar yani öyle bir yerdeyiz ki. Aha. Arabalar üst üste çıkmış, görüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Amacınız ne lan sizin?
Neyse biz burada takıldık kaldık biraz. Neyse araba Habib'e nasip oldu. Çok da güzel araba. Şimdi dışında çekerim ama arabaya biz kendimiz yine ekspertizini yapmıştık. Komple orijinaldi. Ve sizler de arkadaşlar bunun kazalı halini ve yapım aşamalarında nelerin değiştiğini, nelerin yapıldığını gördünüz. Şimdi aracın dıştan da videosuna devam edeceğim. Kendimiz ekspertizini yaptık. Araba orijinaldi. Ondan sonra değiştirdiğimiz ve boyadığımız yerler var. Onlar da videonun içerisinde var. Bunun dışında mekanik olarak ekspertizini yaptığımızda da mekaniği de saat gibi. Arabada ne bir yağ yakmayı ne bir yağ üfleme hiçbir şey yok. Araba dört dörtlük. Arabanın da şöyle dıştan da videosunu çekeyim. Bir kardeşim de burada. Arkadaşlar Ankara'dan Habib arkadaşımıza bu arabayı sattık. Bu arabanın değişen boyanan yerlerini biliyorsunuz. Bu arabayı evet biraz şu anda tozlu mozlu ama gayet güzel bir araba. Mekanik olarak da baktık. Arabanın hiçbir eksiği falan yok. Balataları falan hepsi değişmiş. Araba çiçek gibi tertemiz bir araba. İç detaylı temizliğini de yaptırdık. Şöyle. Arkadaşlar yine oradan yazacaksınız. Çok pahalı. 188 bin lira falan filan. Ya maalesef arkadaşlar şartlar böyle. Arabaların hepsi çok pahalı. Siz daha iyisini daha uyguna bulun. Onları alın. Hani bizim çünkü sizlerle böyle bir savaşma gibi derdimiz yok. Bizim amacımız size arabanın kazalı halini göstererek, toplanmış haliyle de her şeyini görerek arabayı size sunuyoruz. Biz kötü niyetli bir şey yapmıyoruz. Bizim derdimiz kimseye ya bir yanlış yapmak değil. Bu arabanın durumuyla alakalı da kazalı halini biliyorsunuz. Şaseler, podyeler, motor içleri, airbagler falan hepsi hatasız. Araba dört dörtlük. Bunları da alın almayın diye söylemiyorum. 2010 model bu kadar düzgün araba her zaman denk gelmez. Tamam kanki, çek arabayı şuraya. Arkadaşlar videonun bu şekilde sonuna geliyorum. Vallahi bu video biraz çok aşırı doğaçlama oldu. Ama Ramazan günü halen devam ediyor. Koşturma içerisindeyiz. Böyle bir video oldu. Bir yandan arabayı teslim ediyoruz. Bir yandan arabaya parça bakıyoruz. Eyüp Bey kardeşim buradan sen bu arabayla alakalı nedir Eyüp Bey kardeşim düşüncen tasan? Bu arada çok sportman gözüküyorsun. Üst çıtan çok iyi. <laughs> Evet Eyüp Bey kardeşim, ne düşünüyorsun bu arabayla alakalı? Bu nasıl plaka? Bu Fenerbahçe mi? Nedir bu? FBI mi ne bu?
Biz de çözemedik.
<laughs>
Halen kurgu yapıyoruz onlara.
Ama bu 8-8 ya sonu. Sonsuzluk demek yani. Bu araba sonsuza kadar devam ediyor.
İnşallah.
<laughs> Evet, ne düşünüyorsun Eyüp Bey kardeşim bu araba?
Düşünecek bir şey yok ya. Kapat geç.
Arabadır diyorsun yani.
Ha.
Arkadaş ben zaten zorla konuşuyorum Ramazan'da.
Tamam ben de bitmişim işte ya.
Milleti de kimseyi de konuşturamıyorum. Bak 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 bak, bak. Maşallah maşallah. Antonio Banderas gibi aynı.
Yemin ediyorum bitmişim bak okey diyorum. Eve gidip kendimi bir yatsam bir uyuyacağım bir uyuyacağım.
<laughs>